Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlere promo kodu göstermek istiyorum. Bonus kodu da diyebiliriz. Siteye giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra burada artıya basıyorsunuz ve arkadaşlar buraya Samet yazıp yüzde otuz bonus kod alıyorsunuz ve arkadaşlar üstüne forcedrop nokta g g eklerseniz isminize size yüzde on bonus daha veriyor ve yüzde kırk bonusa kadar çıkıyorsunuz. Hem kartınızla hem de skin yatırarak bakiye atabilirsiniz. Bu kodumu da kullanın ve arkadaşlar bakiye sahibi olun. Hemen videoya geçebiliriz.
Arkadaşlar hepinize selam. Bugün yine Force Drop'tayız. yüz elli dolarlık bir bakiyemiz var. Katlamaya çalışacağız yine. Yanımda Kaan var. Hoş geldin Kaan.
Merhaba arkadaşlar.
Lafı fazla uzatmadan e, promo kodumuzu gösterelim. Promo kodumuz yüzde otuz oldu arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi yüz- Evet söyle.
Burayı ben söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdi promo koda geliyorsunuz. Buraya Samet yazıyorsunuz ve yüzde otuz bonus kod. Üstüne bonus olarak yüzde on daha alabiliyorsunuz. Bunu nasıl alıyorsunuz? Sitemize girip forcedrop nokta g g koyuyorsunuz isminize. yüzde on oradan geliyor ve yüzde otuz da bizim kodumuzdan. Yani totalde yüzde kırk bonus gelecek arkadaşlar. Buradan yatır dediğimizde yatırma kısmına geliyoruz. SkinPay var, Visa var. Size önerim e, Visa kullanmak ama SkinPay'de kullanabilirsiniz skinleriniz var ise. Şimdi siteye dönelim.
Pay biraz...
SkinPay'de biraz düşük veriyor. Bunu nakit olarak yatırmanız daha güzel olur. Bunu söyleyelim.
Aynen. Neyse arkadaşlar o zaman katlamaya geçelim. Kanka sen kendi istediğinde bir başla, sonra ben istediğimi söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar yüz elli dolar bakiyemiz varsa bilin ki ne yapacağız? Hiçbir şey. Ben bir covert'ımla başlayacağım.
Evet. Bir random soru.
Covert arkadaşlar. Covert ilaçtır yani. İki tane açıyoruz. Hadi bakalım ne gelecek.
Sol benim. Sol benim. Söyledim ha.
Tamam. <laughs> Kim kazandı?
Ay, ben kazandım.
<laughs> Hiç kimse kazanamadı.
Evet. Neyse ilk round'dan berabere. Neyse kalsın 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 şey yaparız.
Böyle bir şey ilk defa yaşıyorum arkadaşlar.
Kanka hmm, ne yap biliyor musun? Pahalı kasalar oynayalım ya.
Pahalı kasalar, tamam. Bir tane bak, ben ben biliyorum pahalı kasanı. Senin ilacını biliyorum. Senin ilacın bende kardeşim. Senin ilacın bende.
Ney?
Nerede lan o?
Hadi benim ilacımı ver bana. Biraz bulamadım ilacı.
İlacın ilacın kayboldu. <laughs> Ha, ilacını buldum kardeşim.
İlacım gitti. Aa şu tamam aynen süper.
Bak hiç hiç düşünmüyorsun. Bu bir taktik.
Taktik
Bu bir taktiktir. Hiç düşünmeyeceksin. Düşünürsen kaybedersin.
düşünmüyorum. Sol benim. Sol benim.
Bak sen çok düşündün, bak kaybet. Düşünmeyenler kazanır. Bak ne oldu ne oldu?
Tamam, tamam sen onu tut.
Şunu bir satalım da karı gibi item.
Onu bir sat. Karı gibi item zaten o. Sat onu.
Tamam.
Sat onu. Evet Um- Umut'u an burada yine. Türkiye'yi aç bakalım katlatacak mı Umut yine bize?
Türkiye nerede burada?
An, an Umut, aç, an Umut'u beşli aç ya da dörtlü aç.
Kasa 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 bitmiş lan.
Umut kasayı bitirmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar Umut yüzünden kasamız bitti, geçmiş olsun.
Umut geçen videoda çıkartmıştı buradan. Kasa.
Profesyonel oynayalım hadi. Profesyoneliz biz. Bil bakalım.
Tamam hadi. üç dört.
Biz bir profesyoneliz. Sen profesyonel değilsin.
Bilemedim.
Layık değilsin. Sen layık değilsin.
Hadi hadi hadi.
Ben çok layığım buralara.
Hadi.
Ananı. Oh. Neyse aynı item beraber. Dur lan bir tane daha, sana bir tane daha şans veriyorum hadi.
Tamam lan. bir altı.
bir altı.
<laughs> Onunun bıçak varmış.
<laughs> Ağzına tüküreyim. Oo.
Hayır ya, dur bakalım. Pink hadi pink.
iki üç aç bu sefer.
Hadi bilin bunu, bilin bunu. Üçtü lan. Üçtü lan.
iki üçtü.
Oo biliyormuşum, üçmüş. Kafamız. Neyse bırak bırak.
Neyse tamam, kasalara geç. Çok da uzatmayalım. Daha doksan dört dolar bakiyemiz var ne de olsa. Daha upgrade falan yapacağız yani. Upgrade yapacağız.
Bir bak. Bu, bu bir bilelim bunu bak.
Ee, ne yapalım?
Rakip kasaları açılmak zorundadır.
Rakip kasada evet tamam. Aç aç bakalım.
Rakip kasalar zorunludur yani. Rakip kasa açılmazsa olmaz. Hadi abi. Crimson Pav. Ah, Crimson çöp çıktı. Diğer rakibimizin kasasına geçelim mi, geçmeyelim?
Ee, arada yine biraz batalım ondan sonra bakalım. Ya da aç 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 da bir daha gelmeyelim.
Batmak için, batmak için yani rakiplerimizi bulabiliriz direkt.
Batmak için güzel.
Çöp kasalar yapıyorlar zaten. Bak, bu kadar kötü bir kasa görmedim hayatım. Çaktırmayın, katlattı. Evet, söyle.
Tamam söylüyorum abi. Brezilya kasasını aç. Brezilya.
Brezilya açalım.
Kanka ya da bir tane iki tane üçlü random kort yapsana ya. Üçlü random kort yap ya.
Emin misin?
Eminim ya eminim. Çünkü ben böyle bir yirmi beş otuz dolar falan hissediyorum oradan.
Üçlü mü? Üçlü lan. Sol üst benim.
Tam böyle kıllı kılına. Sağ en alt benim.
<laughs> Diğeri de Umut'un. Hyper Beast, Hyper Beast. Lan bir tane daha Hyper Beast. Ne bu? Oo, çekeriz abi bunu.
Oo. En alt benim dedim sana. Ya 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 dayı.
Kazandım. Sol üst benim de bu arada. <laughs>
Hayır sol üstten kazanmadın. Sol üstten mi kazandın? Neyse kazandıysan kazandın.
Evet.
Siktir et.
Ne boş ver.
O bir dursun abi.
Şimdi bakalım. Bakalım ne açalım sence?
Şimdi bir upgrade'e gitsene hızlı bir çöpleri ya da neyse batalım ondan sonra. otuz sekiz var var. Tamam kanka şey yap. E, ne yap biliyor musun bence?
Ne yapalım?
E, bu şey vardı ya beş dolarlık bir eldiven kasası gibi kasa vardı beş dolarlık.
Ne yapalım?
Biraz aşağı in, sağda köşedeydi. Biraz daha in. Biraz daha in.
Eldiven mi?
E, ya, geçen oynamıştık ya beş doların eli kasa.
Eldiven kasası yok mu?
Şu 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 bak Druska Show var ya, Druska Show.
Ha.
Bak en sağda en sağda en altta.
O zaman kaç? Tüm parayı harcayalım mı?
beş altı aç. beşli aç. altılı aç. Altılı katlatacak.
Tüm para.
Tamam yedili aç abi. yedili aç.
Altılı bir kez ağızdan çıktı.
Katlat. otuz iki dolar verdik. otuz iki dolar verdik. Kaç dolar alacağız bakalım.
Durusko bakalım katlayacak mı?
Drusko bize bir bıçak ver Drusko. Drusko.
İkisi nasıl? Oo güzel. Güzel abi. Bunları bunları bence sözleşmeye mi sokalım?
Sat abi bir daha aç.
Satalım mı?
Sözleşmeye sokalım. Hadi gidelim upgrade oynayalım biraz.
Sözleşmeye sokalım biraz, bekle. Şu çöpleri bir aynen.
Sözleşmeye sok. Morların hepsini sözleşmeye sok. Yok yok kanka.
Morları bir atalım. Kaç olduk? Hepsini doldurduk. Koyuyorum abi.
Koy abi.
Koydum.
Yak bunları bir.
Bir yansın alalım. Hadi. Oo yan, yandı bu arada ha.
O yanmadı. Yandı. Yandı dayı.
Çok güzel yandı. Ah.
Şimdi kanka kırmızıları koy.
Tamam.
Şu kırmızıları koy.
Kırmızıları mı koyalım? Kırmızı koymayalım dur.
Bak on dört dolar. Tamam.
Çöpleri de bir daha koyalım. Son. Kırmızıları.
Hı hı.
Aradan bir tane de kırmızı atalım buraya. Şu iki. İkisini.
At at. İkisini de at. İkisini de at.
İkisini de atalım. Oo doksan bire kadar.
At. Bakacağız şimdi. Bakacağız. Böyle oynanır bu oyun.
Ver lan. Ver lan. Ver lan hadi.
Ver lan.
Hadi ne verdin ne verdin ne verdin.
Lan dayı.
Püh. Sıfatına sıçayım.
Neyse. Gel gel upgrade'de katlayacağım ben onu. Sen bir kere gelsene kardeşim daha dur. Ne küfür ediyorsun?
Bir balansı bir kaybedelim. Kaç kaç.
Balansı bir kaybet upgrade.
Kaç kaçlık bir şey. Bence bıçağa basalım mı bıçağa?
Kaç balansımız var?
altı dolarımız var.
Basalım ya, risk olsun. Risk olmadan aşk olmaz ya arkadaşlar.
Lan site beyler, site kayıyor. Site, site bize kayıyor beyler.
Arkadaşlar bu arada promo kodumuzu şu kısımda bir daha bir göster arkadaşlara. Promo kodumuzu hatırlat.
Arkadaşlar buradan promo kodumuz gördüğünüz gibi yüzde otuz. Bunu alıyorsunuz.
Promo kodumuzla siz de siteye, evet.
Bir de isminize koyup yüzde kırk yüzde kırkınızı alıyorsunuz.
Siz de siteye bakiye yatırabilirsiniz. yüzde kırk bakiye. Yani diğer sitelerden bence daha iyi yüzde kırk olması.
Mis. Sen konuşurken ben bunu basıyorum.
Bas. Birkaç gündür deniyoruz zaten biz de. Gayet de üzmedi yani.
As sıçtık.
Çok zevkliydi. Hadi bu da gelsin, gelmedi. Neyse. Bir şey olmaz.
Yapma öyle şeyler, yapma öyle şeyler.
No problem. Hyper Beast al abi. Redline al. Redline al. Hyper Beast nereden çıktı?
Red line, emin misin? Skin kullan, red line, emin misin?
Redline al abi. yirmi beş yap abi.
yirmi beş. Tamam, yirmi beş yapalım. Emperor. Neon Rider, Emperor.
Emperor.
Hangisi?
Neon Rider. Neon Rider alacağız. Neon Rider alacağız.
Neon Rider'ımızı alalım abi.
Kafamda deli sorular çünkü. Anladın mı dayıcığım?
Bak kör girse koklayarak alır. Bu kadar abi.
Aldık zaten. Tamam, tut abi bunu.
Bu, bu, bunu çekeriz biz. Bu, bu bizim itemimiz.
Şunu bir çekmeyi bir arkadaşlara da bir göstersen.
Videonun sonunda gösteririm onu.
Tamam, videonun sonunda şey gösterirsin abi.
Aynen.
Tamam, şimdi gönül rahatlığıyla istediğini o yap. Şu iki tane yirmi dörtlükler kalsın. Tamam, ondan sonra on dört al.
Şunu. Şunu.
Onu al abi. Onu al abi. Ne yap biliyor musun? otuz beş yap orayı. Bu sefer o da gelecek.
otuz beş abi. Empress.
Empress'a. Empress hep hayalim benim zaten.
Hayaller gelmez.
O da gelecek zaten. Rahat olun. Rahat olun.
Mis abi, mis abi.
Geldi. Nereye gelmiyor?
Tertemiz katlıyoruz.
Abi benim adım Samet Baş.
Tertemiz.
Bu kanalda da biz varsak gelir yani. Gelmemeli. otuz dördü al abi.
Arkadaşlar kodumuzu kullanmazsan sizi döverim.
Devam et. Hiç durma. Hiç durma. Hiç durma. Hiç durma. Hiç durma. otuz dördü al abi. Ne yaptın? Neyse. Öyle bir şey yapmayacaktın da.
otuz bir. Bak.
Neyse abi.
Bak çok seri.
Şimdi otuz bir al.
Sen çok düşünüyorsun. Sen çok düşünüyorsun.
otuz bir al. otuz bir al. Düşünme. Oho Kaan.
Sen çok düşünüyorsun bak. Ben düşünmüyorum. Seçiyorum sadece. Elim gitmiyor.
Gelin.
Tamam kazandık. Kazandık. Ne konuşuyorsun sen? Çok kazandık biz.
Bir saniye. Şu otuz dördü alır mısın artık? Ya da tamam abi.
otuz dördü hayır. O benim. <laughs> on beş. Bak bu çöp. Çöp yani. Buna bu kadar para verilir mi?
Tamam. on beşe şey yap.
Güzel bir şey alalım.
otuz beş çok ya.
Bir Wildfire alalım mı?
Şey yap. kırk beş yap ya. kırk beş yap. kırk beş.
<laughs> otuz beş çok diyor, kırk beş yapak diyor.
Yok yok. Direkt kırk beş.
<laughs> Bloodsport.
kırk beş yap abi.
Oo, otuz şans.
Şuradan şey al. Bloodsport al bana bir tane. Lazım çünkü. Çok seviyorum ben onu.
Çok lazım arkadaşlar.
O, dur oğlum. Dur oğlum.
Oo, ananı avradını.
Dedim abi. Veriyorsun Bloodsport'umu benim şimdi Kaan. Tamam, ondan sonra ne yapıyorsan yapıyorsun.
Oy, bu.
Ha, bu da çok.
Sıra bunda.
Bunu da yirmi beş yap çünkü batacak. yirmi beş yap. yirmi beş yap alalım.
Emin misin? Emperor'u alıp gidiyorum.
Eminim. Emperor al bir de. Siteden çıkaralım böyle temiz ya. Millet de görsün yani.
As. Oo geldi lan. Gelmeyecek sandım ha.
Geldi. Emperor da geldi. Şimdi hiç durma. Emperor'u al otuz beş yap. Emperor al otuz beş yap. Yok yok dur.
Önüme geleni bastım.
S G al. S G al.
Önüme geleni bastım.
Neyse.
Uy, bu da geldi, bu da geldi.
Uy.
<laughs> Bu da geldi.
S G al. S G al bir otuz beşe katlayalım onu da. S G al eline. Abi bu sitenin bu upgrade mevzusu çok güzel.
As, bunu kaybettik. Neyse.
Onu yaktığın gibi ama neyse.
Bir bakalım video ne kadar olmuş.
Başımızın gözümüzün sadakası olsun.
Bu videoyu kapatalım burada bence.
Bu videoyu bence kapatalım. Bu sitede mutlaka upgrade deneyin abi.
En son bir kez daha, bir kez daha göstereyim.
Sözleşmeden daha çok upgrade.
Arkadaşlar buradan kullanıyorsunuz.
Tamam, bir kez daha göster.
yüzde otuz alıyorsunuz. yüzde onda isim bonusu forcedrop nokta g g koyuyorsunuz isminize. Geliyorsunuz buraya abi, yüzde kırkınızı alıyorsunuz. Kodumuz Samet. Visa olarak yatırmanızı öneririm. yüz dolara kırk dolar hediye gelecektir. SkinPay'de kullanabilirsiniz. İsterseniz kripto bile var. Bitcoin. Ama buradan U S D yani E, dolar olarak dolar olarak Visa kartınızdan ya da Mastercard neyse artık kartınızdan atıyorsunuz.
Yani en garanti işi yapın. Boş ver.
Bu videoluk bu kadar diyelim. Şimdi item çekmeyi göstereceğiz.
Aynen.
Hemen gösterelim onu da.
Evet, gösterelim.
Neon Rider'ı çekelim arkadaşlar.
Neon Rider.
Neon Rider'ı bir çekelim, isteyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, pazardan istedik. Şu anda itemimiz varsa verecek.
Bakalım.
Yoksa değiştirme talebi verecek. Bakalım itemimiz var mı?
Satın alma durumu kontrol ederken biraz sürebilir arkadaşlar. Bunu sıkıntı yapmayın.
Şu anda pazarda arıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, itemimiz şu anda gönderilecek.
Biraz bunu evet. Sen onları gösterirken sen bir yandan göster kanka. Ben de bir yandan anlatayım. Gir Steam'e. Arkadaşlar bakın, biz yeni bir YouTube kanalıyız ve yeni içerikler, yeni işler başarmak istiyoruz. Çok güzel hedeflerimiz var. İnsanlara da çok güzel şeyler kazandırmak istiyoruz. Yani bizi takip edip desteklersiniz.
Evet, bu arada itemimiz geldi.
Aynen, bu arada item geldi. Sitede item konusunda hiçbir sıkıntı yok. Trade onaylarsan kanka.
Gördüğünüz gibi. Buradan onaylıyoruz abi. A K, Neon Rider, Battle Scarred isim etiketli arkadaşlar. Sitede yirmi dört dolar diyordu. Steam'e çektik yirmi altı dolar. iki dolar da buradan karımızı ettik arkadaşlar.
yirmi altı.
Gördüğünüz gibi.
Aynen. iki bin on sekiz
Envanterimize girdiğimizde de ne kadar bakalım. yüz seksen dört lira arkadaşlar.
Ama envanter şimdi öyle yüz seksen lira.
Tertemiz. İsim etiketli, stickerlı. Yani bu şekilde arkadaşlar. Sitede kodumuzu kullanabilirsiniz.
Dediğim gibi arkadaşlar.
Bir dakika, aşağıda da yan kanalımız var.
Bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Çok kısa zamanda çok iyi yerlere geleceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.